Herkese merhaba, Ali Emre ben. Funnel türlerinden bahsettiğim serinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere mini eğitim funnel'ın çalışma mantığından ve sayfa yapısından bahsetmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle şuradan bir göstereyim. Ayrıca örnek olarak da funnel'ın babası Russell Brunson'ın funnel'larından sizlere örnekler hazırladım. Öncelikle bir kayıt olma sayfamız var. Çoğunlukla ya tek mail adresi ya da isim mail adresi toplanıyor. Bakın mesela bu işte high ticket, yüksek fiyatlı bir şeyleri satmakla ilgili mesela bir mini eğitim. Ya da bu mesela satış metin yazarlığı ile ilgili. Ya da şu işte lead toplama, potansiyel müşteri verisi toplama ile ilgili bir funnel mesela. Dediğim gibi bak mesela bunlara kayıt ol dediğinde Russell Brunson sadece mail adresi topluyor. Bakın şuradakileri göstereyim. Mail adresi topluyor. Bir pop-up açılıyor ve maili topluyor. Sonrasında siz kayıt olduğunuzda teşekkürler sayfasına gidiyor. Şimdi bunun farklı varyasyonları var, göstereceğim. Bu teşekkürler sayfası benim şu an göstereceğim funnel'lar içerisinde yok. Neden olmadığını da anlatacağım birazdan. Şimdi kayıt olduktan sonra şöyle bir sayfaya gidiyorsunuz. Çoğunlukla böyle 4 tane üstte 4 tane kare oluyor. İşte videolar. Aşağıda da video ve burada da işte sonraki videoyu izle ya da o video ile ilgili bir aksiyon alınabilir bir şeyse bir call to action, harekete geçici bir şey oluyor. Şimdi burada siz kayıt olduğunuzda siz mail listesine girdiniz ya Russell Brunson'ın. Aynı şekilde Russell Brunson diğer girişimciler mesela işte atıyorum 24 saat arayla size videolar, size mailler yolluyor. İşte birinci videoyu izlemek için bir mail yolluyor mesela. Siz buradaki hemen deneyebilirsiniz. Yani şurada mail adresinizi girerseniz gelen maillerinizi incelediğinizde bakabilirsiniz. Size 24 saat aralıklarla mailler yolluyor. İşte atıyorum birinci video için mail yolluyor. İkinci video için, üçüncü video için, dördüncü video için. Bu şekilde mailler yolluyor. Şimdi bu funnel'ın amacı ne? İncelerseniz eğer bu funnel'ları hepsinde böyle serinin sonunda mutlaka harekete geçirici bir şey vardır. Mesela işte List Building Secrets, liste, mail listesi oluşturmakla ilgili bir mini eğitim. Son videoya geldiğimizde baktığımızda bakın Funnelflix diye bir şey var. ClickFunnels'ın Platinum planında olan aylık 297 dolar olan planda olanı yükseltmek için mesela işte Funnelflix'i edinin diyor. Bunun devamı Funnelflix'te var diyor. Ya da mesela şu 5 günlük lead challenge'da işte 5. günde işte atıyorum burada diyor ki bir tane ücretsiz görüşme ayarla. Buna tıkladığınızda mesela açılıyor şimdi. Mesela ücretsiz görüşmenin sonunda işte bonus bir offer, bir teklif var atıyorum. Yani bu şekilde hepsinin günün sonunda amacı evet aslında başka bir şeyi satmak, bunu değer katarak, sizi değer merdiveninden geçirerek yapıyor. Aynı şekilde bazı funnel'ları incelediğimde mesela bunu da incelediğinizde Funnel Scripts diye bir şey var. Sattıkları işte satış metinlerinizi funnel metin, Funnel'ın satış metinlerinizi daha hızlı yazmanıza yarayan bir yazılım mesela. Bunun için işte mesela webinara kaydol diyor. Buna tıkladığınızda bakın şu şekilde bir webinar sayfası mesela. Bu webinar sayfasından sonraki olay da şu bu arada. Bakın bir incelersem. Şimdi mesela webinarın sonunda diyor ki size 797 dolarlık şeyi satmak istiyorlar. Bakın funnel'ın yolunu gördünüz mü? Önce ücretsiz videolarla değer katıyor. Ardından bir webinara kaydol diyor. Buradan bir harekete geçici bir mesaj. Ardından da size mesela webinarda da 797 dolarlık size yazılımı satmaya çalışıyorlar webinarın sonunda. Aynı şekilde mesela bazı şeylerde şurada siz birinci videoyu açtınız ya, mesela buraya tıkladığımda ikinci videoya gelebiliyorum. Bazıları mesela şunu etkisizleştiriyor. Diyor ki her gün mail göndereceğim, ona göre işte şey yap. Yani farklı varyasyonları olabiliyor. Şu teşekkürler sayfasına da mesela şunu 5 günlük lead challenge'ı, lead toplama meydan okumasını böyle 2020'nin sonlarına doğru yapmışlardı. O zaman ben de katılmıştım. Burada kayıt olduktan sonra bunu canlı yaptıkları için bir teşekkürler sayfasına gidiyor. Her günde mesela işte canlı yayına geçtik diye mesela mailler geliyordu. Yani çünkü zaten burada atıyorum şurada mail adresini kişi girdikten sonra buraya göndermesi daha mantıklı. Bir teşekkürler sayfasına gidip tekrar maille videolara göndermek pek de mantıklı değil bence. Genel olarak yapı bu şekilde, farklı varyasyonları tabii ki olabiliyor. Dediğim gibi bu videoda bahsedeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.